Birinci kulvara geçiyorsunuz.
Bunlar ısınıyor.
Bugünkü etkinlik Balkan ülkeleri 46.sı düzenlenen yürüyüş yarışması, dağıtıcı yürüyüş yarışması. Bugünkü Türkiye seçmelerine katkıda bulunmak üzere burada Antalya bölgesinde seçmeler yapıyoruz. Seçmeler tüm Türkiye'de sonuçlandıktan sonra ülkemizi temsil edecek olan Balkan ülkeleri yürüyüş yarışmasında temsil edecek olan sporcuları seçeceğiz. Onun için bu bölgesel bir eleme için yapılan final. Yarışma bayan sporcularımız, dağıtıcı arkadaşlarımız 5 kilometre, erkek dağıtıcı sporcu arkadaşlarımız 10 kilometre yürüyecekler. Valla bu tabii özel bir farklı bir alan. Arkadaşlarım burada hakemlerin çeşitli yerlerde hakemler var. Yürüyüşten koşuya geçmeme ve bir takım işte dikkat edilmesi gereken kurallara dikkat ediliyor. Yoksa ihraç ediliyorlar. Kendileri hakikaten bu konuda zaten epeydir de antrenman da yapıyorlar. Bundan sonra Balkan ülkeleri ile beraber uluslararası bir yarışma olacağı için hepsi de son derece iyi hazırlanıyorlar. Bundan sonraki aşamada da tüm Türkiye'de birleşip daha sonraki tüm Türkiye'yi temsil edecek arkadaşlar seçilecek.
Nasıl olacak?
Buradaki arkadaşlardan 3 tane bayan, 5 tane de erkek sporcu seçilecek.
Daha sonra nerede olacak? Sen fetö.
En yazıyorsun 91. 90. 91.
30 yaşındayım. PTT'de 10 yıldır memurum.
Hı hı. Daha önce yarıştınız mı? Nasıl karar
Daha önce yarıştım. 2011-2012 yıllarında yarıştım. Bir kez milli takıma girdim. Sonra ara vermek zorunda kaldım. Bu yıl inşallah tekrar. İşte antrenmanlarımı iş çıkışı fırsat buldukça yapıyorum.
yarışma?
Yani şöyle, bugün yarışmam iyiydi. Çok yorucu değildi. Yağmur tabii birazcık etkiledi ama genel olarak iyiydi. Bir sıkıntı yok.
Peki hedefiniz nedir?
Hedef tabii ki milli takım. İnşallah.
Birinciyi ortaya alalım. Birinci ortaya alalım.
Birinci bitiriyor erkeklerin. Çek çek çek. Hızlı git. Hızlı.
Hadi hadi hadi. Dolan gel, dolan gel, böyle gel.
56. Yok bitirdi.
Daha önce olsaydı mizansen ayarlardık ona. Nereden bilelim?
Bu yarışmaya 2 yıldır hazırlanıyorum. Daha doğrusu tam hazırlanamıyorum. 2 haftadır yarışmaya hazırlandım. Bu kadar yapabildim.
Daha önce hiç yarıştın mı?
Geçen yıl yarıştım ama hazırlıksız olarak. Hedefim, yani birincilik hedefliyoruz ama tabii çalışmayla oluyor. Evet, o da orada.
O kaçıncı oldu?
O dördüncü oldu.
Sizle birlikte çalıştı mı?
Çalıştı.
Onu alabilir miyiz?
Yani onu ben sürükledim, öyle söyleyeyim.
Daha sen neler söyleyecektin? Sen neler söylemek istersin?
Valla çok çalıştı, hak etti yani. Yapacağına inanıyordum.
Siz
Birlikte çalıştık ama ben biraz geç başladım. O yüzden dördüncü olabildim ancak. Birinciliği hak etti yani, bir aydır, 2 aydır hatta çalışıyor.
33 geliyor. 33 geldi arkadaşlar.
Size yaklaşın yani.
Sarılalım, samimi olsun ya.